Fikir Turu'nun 24 Kasım 2025 tarihli Kanatlarımı Hatırlayınca Uçmak için Gelen Öğrencilerimi Karşılıyorum Artık Sınıfımda başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Sümeyra Şenligil, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Merhaba, benim adım Sümeyra. Hikayeler anlatırım beni dinleyen tüm canlara diyerek gözümün ve dahi kalbimin değdiklerini selamlarım. Merhaba derim öncelikle. Çünkü benden sana zarar gelmez anlamında kullanılırmış eski vakitlerde. Şimdi de merhaba diyerek hikayemi anlatmak isterim sizlere. O halde hatırladığım yerden başlayayım. Yıllarca kendimi sesli bir şekilde Sümeyra diye tanıtırken sessizce Aryemüs derdim içimden. İsmimi tersten söyleyerek farklı bir dünyanın içine gizlenirdim. Orada hayallerim çoktu. Antik bir kentin tanrıçası gibiydim. Kendime bir gün opera sanatçısı, bir gün ressam, bir gün rehber, bir gün anlatıcı ilan ederdim. Ne yaparsam mutlaka bir dinleyicim de olurmuş o hayallerimde. Bunu sonradan fark ettim. Demek ki anlatmak benim için biçilmiş bir kaftan imiş. Kaftan deyip geçmeyin. O süslü, kıymetli kumaştan yapılmış elbiseyi taşımak için zamanla anladım ki içini doldurmak gerekliymiş. Ben de yıllar önce meslek olarak seçtiğim öğretmenliği artık bir elbise gibi giyiyorum üstüme. Kaftan gibi süslü, renkli ve kıymetli kumaştan yapılan bu elbisenin rengi de, süsü de, kıymeti de çocukluğumdan ve çocuklardan geliyor. Hem de öyle naif, öyle lezzetli, öyle derinden. Öyleyse bu meslek elbiseye nasıl dönüştü anlatalım inceden. Sivas'tan Ağrı'ya. Milli mücadele döneminde önemli yer tutan, Atatürk'ü ağırlayarak bir kongreye ev sahipliği yapan, bağrından Aşık Veysel'i çıkaran memleketin çocuğuyum. Sivas'ta şaşıracaksınız belki ama iki kere doğdum. İlki annemin karnından, ikincisi kendi canımdan. İkinci doğum olarak adlandırdığım vakit ortalama 6 sene öncesiydi. O tarihlerde 19 yıllık bir öğretmenlik geçmişim vardı. Hayatımızın baharı denen 20'li yaşlarda öğretmenliğe ilk adımımı Ağrı'da atmıştım. Umut doluydu yüreğim. İlk ders ellerime değen ellerin, gözlerime değen gözlerin ve sevgiyle bakan yüreklerin meftunu olmuştum adeta. Meftun olduklarım yalnızca onlar değildi. Ağrı Dağı kadar ulu ve heybetli olmasa da köyümün yolunda bana eşlik ederken sessizce sırt veren Köse Dağı ve o güne kadar yüreğime almadığımın pişmanlığını yaşadığım türküler hayatımda her daim hatırladıklarımdır. Ağrı, daha önce yaşamadıklarımın, yani ilklerin evidir. Köpek ulumalarıyla kesilen gecenin kadife siyahı karanlığının yüreğime taşıdığı yerdir. Sobanın isinde, kömürün karasında, farelerin tıkırtısında geçen ilklerin evidir. Bir radyom, bir de mavi duvarlar vardı yalnızlığıma arkadaş olan o mekanda ve zamanda.
İşte emekle, sabırla yürüdüğüm o yolda hep çocuklar şahitti bana. Zaman içinde yıllar akıp giderken, atandığım şehirler ve okullar değişirken saçlarıma kırlar düştü. Değişen yalnızca saçlarımdaki kırlar değildi. Düşünce şeklim, okulu hissedişim de değişiyordu. Çocukların öylesine derya deniz ufukları vardı ki. Çocukların ufukları bana liman. O ufuk bana liman olurdu. O limana demir atardım çocuklarımla ve başlardı macera. Sonra baktım ki büyüdükçe çocukların bu hallerinden eser kalmıyor. Yaratıcılıklarını, hayallerini, belki de onları kendileri yapan özlerini kaybediyorlardı. Öğretmene hediye olan çocuklara bizler okulda ne yapıyorduk acaba? İşte o anlarda ben de kaybolmuştum derin bir çukurda. Dedim ya, ortalama 6-7 yıl öncesiydi. İç huzurum kaybolmuş ve yüzüme sahte bir gülümseme konmuştu. İçimde büyüttüğüm çocuk susmuştu. O günlerde bugün taktığım kanatlarımı hediye eden bir eğitimle karşılaştım. Masal ve hikaye anlatıcılığı. Tahmin edin bakalım bu eğitim nerede düzenlenmişti? Sivas'ta. İki oğlumla birlikte Ankara'dan hayatımın ikinci doğumunu yapacağım şehre varmak üzere otobüse atladım. İlk gün eğitime beni babam uğurladı. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Yine çocuk olmuştum. İçimde o an bir sızı duydum. Eğitime gitmek için yola koyuldum. Gün içindeki bir ders, bir soru beni yeniden sızlattı. Önce bir bölümü başkalarının parmaklarına dolanan yumağı kucağımda buldum. Ardından soruyu duydum. Sen kimsin öğretmenim? Sen kimsin öğretmenim? Ne denirdi bu soru karşısında? Sahi ben kimdim? Öğretmen, anne, evlat, eş, kardeş. Hep bir başka özne üzerinden tanımlanan rollerimdi bunlar. Onlar yoksa ben de yoktum. Ben nerede kaybolmuştum? Nitekim önce diyemedim bir şey. Sadece çokça ağladığımı, bir de ağzımdan çıkan sözleri hatırlıyorum. Anladım ki ağlayan ben değil, sesini duymayı unuttuğum iç çocuğumdu. O anlar şahidim olmuş ve ben kendi kendime bir söz vermiştim. İçimdeki çocuğu duymak için ne gerekirse yapacaktım. Çünkü kendi iç çocuğunu duyamayan bir öğretmen başka çocukları yürekten duyabilir miydi? Oysa susan o ses hayal kuruyor, yaratıcılık kokuyor, neşe damıtıyordu. İşte o gün acı veren ikinci doğum olmuştu. Yaşananlar üzerine hikaye anlatıcılığı eğitimlerimi derinleştirdim. Hikayeler öğrendikçe çocukluğumun silinen izlerini zihnim geri getirdi. Her öğrendiğim hikayede kendimden izler buldum. İlmik ilmik topladığım izleri adeta örümceğin ağını örmesi gibi dokudum. Bununla birlikte o günlerde sürekli önüme düşen, bana göz kırpan, almadan yürümeye devam edemediğim tüylerin sırrına önceleri vakıf olamadım. Lakin topladım. Kitabımın üzerine düşen tüyü, ormanda bulduğum büyük siyah tüyü, ağaçtan yürürken başımın üzerine düşen tüyü ve nice tüyleri. Tek hissettiğimse her topladığım tüyle renklendiğimdi.
Tüylerin sırrı. Bir gün okuduğum bir hikaye yıllarca üşenmeden topladığım tüylerin sırrını getirdi. Bu hikaye Afrika halk meselesi olarak anlatılıyordu ve orada renkli kanatlarıyla göz kamaştıran bir kuş vardı. Bu kuşun rengarenk tüylerine her bakan hayran kalır. İşte bu kuş bir gün kendine yuva yapmaya karar verir. Çok özel ve çok farklı bir yuva yapmalıyım der ve yuvasını yapmak için kendi renkli tüylerini yolmaya başlar. Yuvası harika olan kuşsa kanatsız, uçamaz bir halde yuvada öylece kalır. Çok derinden etkilendiğim bu hikayeyi okurken kürek kemiklerimin ve kollarımın sızladığını hatırlıyorum. Kanatsız kalan, tüyleri yolunan kuş kimdi? O yuvada resmen kendimi gördüm. Demek ki topladığım o tüyler benim yolunan kanatlarımdandı. Zaman içinde okullar, belki de eğitim sistemindeki yanlışlar, sorgulamadan kabul ettiklerimiz, doğru bildiğimizi düşündüğümüz aile tutumları, toplumsal birçok norm kanatlarımıza zeval getiriyordu. Tüm bunlar karşısında zorlanansa kanatsız bırakılan çocuklar oluyordu. Artık doğuştan sahip olduğum kanatlarımı hatırlamıştım. Eylem vaktiydi. Çünkü ancak ve ancak kanatlarını takıp uçuşu hatırlayan bir öğretmen öğrencilerini hayallerine uçurabilirdi. Bu öğretmenliğimde dönüm noktası olan farkındalıklardan biriydi. Bu farkındalığı bilgi ve hikayelerle besledim. Aldığım yaşam koçluğu eğitimleri, Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabındaki hikayelerin atölyeleri, anlattığım masallar dimağımın yanında kalbimi de doyurdu. Yeni deneyim alanları açılmış ve açılmaya da devam ediyordu. İçerik üretmek, dergilerde yazmak, masal anlatıları yapmak beni inanılmaz renklendiriyordu. Kaftanın içini doldurmak. Tüm bu renkler sınıf ortamıma ve eğitim öğretime bakışıma yansıdı. Çocuklarımla harika projelere imza attık. Bir Masal Neler Saklar adıyla çocuk haklarını işlediğimiz projemiz 11.000 projeden ilk 200 içine girdi. Bitirdiğimiz TÜBİTAK 1001 kodlu proje ile Türkçe öğretimi üzerine veriler toplayıp oluşacak yenilikler için çocuklarımla fikir paydaşı olduk. Yine çocuklarımın hayalleriyle okul nasıl olmalı konusunu düşünüp yeni bir sınıf tasarladık. İçinde salıncakta salınırken duygularınızla arkadaş olabileceğiniz, gerektiğinde yalnızlığınıza çekileceğiniz, merakınızı gıdıklayan sorularla yol alabildiğiniz, dil gelişimini destekleyen, kitap okuma alışkanlığını tetikleyen birçok köşeye sahip işbirlikçi, yaratıcı ve Sokratik düşünme tekniklerini uyguladığımız sınıfımızı tasarladık. Çocuklarımın iyi ki böyle bir sınıf yaptık öğretmenim dedikleri projemizle 20. Eğitimde İyi Örnekler Konferansı'nda yer aldık. Şimdi ise burada fikir turundayım. Sanırım kaftanın içi ben. Ben oldukça ve kanatlarımın renkli tüylerini topladıkça doluyor.
Böylece öğretmenlik elbisem oluyor. O vakit yürüdüğüm bu yolda hikayemin parçalarını tamamlayan herkese, en çok da öğrencilerim değil, canım olan çocuklarıma yürekten teşekkürler. Tabii kendimi de unutmamalıyım, öyle değil mi? Şarkının sözleri bakın ne güzel. Kendime teşekkür ederim. Ben, ben olduğum için. Kendime teşekkür ederim. Bana inandığı için. Kendime teşekkür ederim. Hayaller kurduğu için. Kendime teşekkür ederim. Hep elimden tuttuğu için. Ben 25 yıllık bir öğretmenim. Artık kanatlarım var ve çocuklarıma uçuşu öğretebilirim.